Teklif Kurban Bayramı sonrası muhalefet partileriyle de paylaşılacak.
Türkiye gündemini uzun zamandır meşgul eden, sokaklardaki sahipsiz ve başıboş hayvanlarla ilgili teklife artık son nokta koyulmak üzere. Mevcut 5199 sayılı Hayvan Hakları Koruma Kanunu'nun bazı maddelerinde değişiklik öngören düzenlemeye göre, hayvanını terk edene verilen para cezası 10 kat artırılarak 5.000 liradan 50.000 liraya çıkartılıyor. Sahipsiz sokak hayvanı tanımının yapıldığı teklifte, sokaklardaki başıboş köpeklerin yakalanması ve kısırlaştırılması ile ilgili hükümler belirlendi. Bu kapsamda saldırgan hale gelmiş, anatomik yapısı bozulan ve kuduz riski taşıyan köpekler öncelikli olarak toplanacak ve barınaklara alınacak. Rehabilite edilemeyen ve bir ay içinde sahiplendirilmeyen köpekler uyutulacak. Mahallelerde bulunan, vatandaşların bindiği, baktığı ve beslediği zararsız köpeklerse eğer kısırlaştırılmışsa dokunulmayacak. Kısır olmayanlarsa kısırlaştırıldıktan sonra bulundukları yerde kalmaya devam edecek. Teklif metnine eklenen maddelerle yeni para cezaları da gündeme gelecek. Buna göre son olarak Şanlıurfa'da yaşanan olayda olduğu gibi sahipsiz hayvanları toplayıp başka bir ilçenin sınırlarına veya ormanlık alanlara bırakanlara hayvan başına 50 bin lira para cezası verilecek. Yasanın denetimle ilgili maddesinde mahalli idarelerin görev alanları yeniden düzenlenecek. Tarım ve Orman Bakanlığı sokak hayvanları ile ilgili bütçesini artıracak. Teklifin Kurban Bayramı sonrası önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulması, ardından muhalefetle paylaşılması ve sonra Meclis Başkanlığı'na verilmesi öngörülüyor.
Ankara.